Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yine projeden bahsedeceğim. Projemizin adı Retreeb. Burada etik ödeme çözümleri sunan bir proje olarak gözümüze çarpmaktadır. Etik, paylaşım ve dayanışmanın evrensel değerlerine uygun hareket etmemizi sağlayan, basit, pratik, ekonomik, merkezi olmayan yeni bir ödeme yöntemi olarak gözümüze çarpmaktadır. Daha sonra ödeme ile herkes için daha iyi bir gelecek inşa edin diye bir üst başlığımız var. Burada bize Retreeb ağ ücretlerinin üçte birini sosyal ve dayanışma projelerini finanse etmek için paylaşılan ilk dağıtılmış ödeme çözümüdür diye bir yazımız var. Devamında ise iki bin on dokuzda başlatılan misyonumuz daha iyi bir değer dağılımı için koşullar yaratan ancak tüketicileri ek ücret ödemeden bir ödeme ekosistemi oluşturmaktadır diye devam ediyor. Burada ise iki varlıklı bir sistem tarafından desteklenen bir ekosistemden bahsediyor. Ödeme ekosisteminden. Peki ortaklarına bakacak olursak gördüğünüz üzere takıma gelelim. Takımın kurucuları. Burada ise çekirdek takımdan bahsediyor. Devamda ise danışmanları görüyorsunuz. Daha sonra I D O'su için neler var onlara bakacağız. Burada I D O'su için beş yüz tane kazanan seçecekler. Ethereum ile E R C yirmiyi kullanacağız. beş yüz kişiye beş yüz dolarlık, kazanan kişiye beş yüz dolarlık alım yaptıracaklar. Peki biz bunun whitelist'ine nasıl katılırız? Öncelikle e-posta adresinizi giriyorsunuz. Cüzdan adresinizi bağlıyorsunuz. Bu paylaşılan yazıyı kopyala yapıştır yaparak Twitter'ınıza ekliyorsunuz. Ardından resmi oraya yapıştırıyorsunuz ve tweet, e, tweet atıyorsunuz. Daha sonra Twitter'da takip ediyor musunuz? Evet. Telegram duyurumuzu ya da Telegram chatimizi takip ediyor musunuz? Evet diyorsunuz. Gönderiyorsunuz. Böylelikle whitelist'e katılmış oluyorsunuz. Ayrıca bunun bu projenin sahibiyle konuştuğumda Salı günü saat U T C saatiyle on yedide yani yirmi sıfır sıfırda ama yapacağız. Soru cevap. Kazanan beş kişiye yüz dolarlık kendi tokenlerinden, tokenlerinden verecekler. Bu seçilecek soruyu proje sahibi seçecektir. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. İyi günler.